Dostlar merhaba. Bugün hep beraber Fatih Camii'ni ve Fatih Türbesi'ni gezeceğiz. İyi seyirler dilerim.
Fatih Camii, İstanbul'un tarihi yarımadasında, Fatih ilçesinde yer alan büyük ve tarihi bir cami ve külliyedir. Osmanlı İmparatorluğu'nun yedinci padişahı olan ikinci Mehmet tarafından bin dört yüz altmış üç bin dört yüz yetmiş yılları arasında Atik Sinan'a inşa ettirilmiştir. Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'na son veren hükümdar olarak bilinir. Fatih Camii, bu zaferin anısına ve İstanbul'un yeni başkent olmasının bir ifadesi olarak yapılmıştır. Mimari olarak kubbeli bir yapıya sahiptir. Caminin planı dörtgen şeklinde olup, kubbesi, o dönemin Osmanlı mimarisinde sıkça kullanılan yüksek ve geniş bir tasarıma sahiptir. Fatih Camii, Osmanlı döneminde sadece bir ibadet yeri olarak değil, aynı zamanda toplumsal ve kültürel bir merkez olarak da önemli bir rol oynamıştır. Cami, ikinci Mehmet'in onuruna inşa edilmiş olup, tam adı Fatih Sultan Mehmet Camii'dir. Fatih kelimesi, Arapça kökenli olup, zafer kazanan veya fetheden anlamına gelir. Bu ad, padişahın İstanbul'u fethetmesine atıfta bulunarak camiye verilmiştir. Külliye içinde on altı adet medrese, darüşşifa, tabhane, imaret, kütüphane ve hamam bulunmaktadır. Şehrin yedi tepesinden birinde inşa edilmiştir. Caminin iç mekanı, dönemin Osmanlı mimarisine özgü süslemelerle dikkat çeker. Çini işçiliği, hat sanatı örnekleri ve mozaikler, caminin estetik zenginliğini oluşturan unsurlardan bazılarıdır. Cami, Küçük Kıyamet diye adlandırılan bin yedi yüz altmış altı depreminde yıkıldıktan sonra Sultan üçüncü Mustafa, bin yedi yüz altmış yedi ve bin yedi yüz yetmiş bir yılları arasında camiyi Mimar Mehmet Tahir Ağa'ya tamir ettirerek bugünkü halini almıştır. Bu nedenle cami orijinal görünümünü kaybetmiştir.
Caminin ilk inşasından bugün sadece şadırvan avlusunun üç duvarı, şadırvan, taç kapı, mihrap, birinci şerefeye kadar minareler ve çevre duvarının bir kısmı kalmıştır. Fatih Camii'nin ilk yapımında cami alanını genişletmek için duvarlar ve iki ayak üzerine bir kubbe oturtulmuş, bunun da önüne bir yarım kubbe ilave edilmiştir. Böylelikle yirmi altı metre çapındaki kubbe, bir yüzyıl boyunca en büyük kubbe niteliğini korumuştur. Caminin ikinci defa yapılışında payandalı camiler planı uygulanarak küçük kubbeli sivri bir bina meydana getirilmiştir. Fatih Camii, İstanbul'un kültür ve miras turizminde önemli bir rol oynar. Ziyaretçilere Osmanlı İmparatorluğu'nun zirvesinde bir liderin izlerini ve İstanbul'un tarih atmosferini deneyimleme fırsatı sunar. Başta Fatih Sultan Mehmet'in türbesi olmak üzere Osmanlı tarihinin birçok önemli isminin mezarı buradadır. Fatih'in eşi ve ikinci Bayezid'in annesi Gülbahar Valide Hatun'un, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'nın ve Mesnevi Şarihi Abidin Paşa'nın türbeleri Hazire'dedir. Fatih Sultan Mehmet Türbesi, caminin kıble tarafında dış avludan girilen alanda bulunuyor. Türbe sekiz köşeli bir plana göre düzenlenmiş. Üzerini tek bir kubbe örtmektedir. Giriş bölümünde kapı üstündeki saçağı taşıyan iki sütunlu bir sundurma bulunuyor. bin yedi yüz seksen iki yılındaki Cibali yangınında yanan türbe, birinci Abdülhamit döneminde onarılarak yeni sanduka bir Kabe örtüsüyle örtülmüş. Daha sonra Sultan Abdülaziz, bin sekiz yüz altmış altıda türbenin iç süslemelerini yeniletmiş ve kubbesine de saraydan getirilen kristal bir avize asılmış.
Fatih Sultan Mehmet yedinci Osmanlı Padişahıdır. Sultan ikinci. Murad'ın Hüma Hatun'dan bin dört yüz otuz iki yılında doğan oğludur. Küçük yaşta tahsiline ve yetişmesine çok önem verilen Şehzade Mehmet, devrin en üstün alimlerinden eğitim gördü. Yedi dil bilen Fatih felsefe, hadis, tefsir, fıkıh, kelam, tarih, geometri ve matematik alanlarında fevkalade yetişti. İlki bin dört yüz kırk dört bin dört yüz kırk altı, ikincisi ise bin dört yüz elli bir bin dört yüz seksen bir yılları arasında iki defa tahta çıktı. İlk tahta çıktığında on iki yaşındaydı. Bu durumu fırsat bilen Haçlı ordusu Osmanlı topraklarına yöneldi. Bu durum üzerine Fatih Sultan Mehmet babası ikinci. Murad'a tarihe Murad Han eğer hükümdar sizseniz gelin ve tahtınıza geçiniz, yok eğer hükümdar bensem emrediyorum gelin ve tahta geçin. Bunun üzerine ikinci. Murad bin dört yüz kırk altı senesinde tekrar tahta geçti. İkinci Mehmet bin dört yüz elli bir yılında babasının ölmesi üzerine on dokuz yaşında ikinci kez Osmanlı tahtına oturdu. Bütün siyasetini İstanbul'un fethi üzerine kurgulayan Fatih, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethetti. Bu fetihten sonra Fatih unvanını alan Sultan Mehmet birçok sefere katıldı. bin dört yüz seksen bir yılında Anadolu'ya doğru yeni bir sefere çıkan Fatih Sultan Mehmet, yolun başında hastalandı ve üç Mayıs bin dört yüz seksen bir yılında Gebze yakınlarında yer alan Hünkârçayırı'ndaki ordugahında kırk dokuz yaşındayken vefat etti. Fatih Sultan Mehmet Türbesi, vefatının ardından inşa edilmiştir.